Selam arkadaşlar arkadaşlar bugün yine Yopmail videosuyla karşınızdayım. Ve arkadaşlar bugün elimde efsane bir hesap var. Siz de bu hesabı videosunda karışacaksınız. Yani videonun sonunda yine yok hesabını olduğu gibi her gün olduğu gibi Yopmail'ini vereceğiz arkadaşlar. Önceki videonun yorumlarına yazmışsınız ki Yopmail'ler uzun olmasın diye. Ben de o arkadaşları düşünerek bu videoya toplam yirmi like gelirse e, yirmi like gelirse artık Yopmailler uzun olmayacak, beş altı dakikalık videolar olacak. Hemen şöyle hesabımızı savaşçılar kısmına geldiğimizde şunu en çok kupa yapalım. Edgar'ı var. Zaten herkes olduğu gibi Frank var, Spike var, Amber var, Gale var, e, Jin var. Şu an elimdeki en iyi Yopmail arkadaşlar. Çünkü Amber, şurada Amber yani arkadaşlar Spike, artı Gale, bir de Jin eklendi mi? Hadi bir de oradan ilk olarak Nani eklendi mi? Süper bir hesap haline geliyor yani, bayağı bir bayağı iyi bir hesap. Şöyle Amber'ımızla bir maç atalım. Şöyle savaş topumuzu atalım hatta. Çünkü savaş topu bence karakteri Amber. Çünkü tek hesaplaşmada iyi olmuyor bence. Ben oynayamıyorum. Hemen şuradan arkadaşlar şöyle sıkıldım. Kanalıma video, video kısmını unutmayın. Evet arkadaşlar şu an ilk golümüzü atıyor muyuz? İlk golümüzü atamadık abi. Çok kötü bir şekilde oynadık abi. Çok kötü oynadık. Şimdi oradan atabilir misiniz? O golü, birinci golü attık mı? Aynen abi, Koko golümüzü attı. Hemen bir sıfır önümüze geçtik. Şöyle ortaya sıkalım. Bayağı iyi vuruyor Amber. Yani bayağı iyi bir karakter diyebiliriz Amber bence. Şimdi, şimdi şöyle atalım ve kazandık arkadaşlar. Maçımızı bu şekilde hemen kolay bir şekilde kazandık. Yani dört yüz elli kupadayız. Bu arada yirmi rütbeden dört yüz yetmiş yedi kupaya düşmüş. Spike yirmi iki rütbeden dört yüz doksan yedi çekilmiş ve burada arkadaşlar Colt dört yüz on kupaya kadar düşmüş. yedi yüz elli kupadan büyük ihtimalle e, yedi yüz elli kupadan düşmüş. üç yüz kupa düşmüş. dört yüz kupa düşmüş yaklaşık. Burada Gale'ımız var ve artı C'miz var arkadaşlar. Burada Ginny var. Şimdi Spike ile bir el atalım bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar ee, şöyle bir el şey atalım. Savaş topu atalım. Sonra da bir el, e, tek hesaplaşma atalım. Dediğim gibi Yopmail'in e, uzun olmaması için, Yopmail'ler kısa videosu olmak için dediğim gibi arkadaşlar e, bu videoyu yirmi like bekliyorum. yirmi like gelirse Yopmail'ler artık kısa olacak. Biraz internet sıkıntısı var. Tamam abi, çok iyi bir şekilde aldık. Tamam abi, çok iyi bir şekilde aldık. Bir an atamayacak sandım. Lan ultisi de bu arada boşa gitti maç bittiğinde.
Abi bir dakika, iyi mi gidiyoruz? Tom alabilir misin? Gale iyi oynadı ama maalesef ki öldü o da. Aslında bizim için pek maalesef ki değil. Şöyle gidelim. Şöyle atacak mısın Miraç? Atamadın kanka. Oo, of. Güzel attık. Ee, Gale El Primo yüzünden aslında şey yaptı. Yenildiler karşı takım. Gale orada o aksarı korumamış olsaydı El Primo'nun dolayısıyla yolunda gelecek, gelmeyecek olacaktı. Yani yoluna da gelmeyecekti arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi videonun sonunda da Yopmail'ini vereceğim bu hesabın. Yani siz de bu hesabınızı kavuşacaksınız. Böyle güzel bir hesaba kavuşacaksınız arkadaşlar. Video sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Dediğim gibi yirmi like gelirse de artık kısa video dört beş dakikalık ya da beş altı dakikalık videolar olacak. Direkt alalım ya, hiç uzatmayalım aksesuarla. Yere karalım. yirmi like'da artık kısa videolar olacak. Şöyle beş altı dakikalık e, Yopmailler. Öyle kısa videolar olacak şimdi. Dolayısıyla izlemelerinde o zaman Yopmail izlemelerinde düşecek arkadaşlar. Öyle bir şey de oluyor şimdi. Çünkü YouTube önermiyor. Abi ya çok kötü bir şekilde öldük. Neyse hiçbir sıkıntı yok şu anda. Eksi ikimizi yedik zaten, hesap bizim değil. Şöyle Edgar'ımız, Frank'imiz iyi, bayağı iyi. Şöyle abi tek hesaplaşmada bir de Amber atalım bakalım. Neler yapabileceğiz. Tek hesaplaşmamıza girelim. Şöyle maçımıza girsin. Yani bayağı iyi bir hesap. Süper bir hesap bence. Çok güzel ya. Amber iyi karakter ama bence dediğim gibi savaş topu. Çok iyi abi. Şimdi şöyle yapalım. Alalım seni. Kankam seni alalım. Ee, şöyle alalım evet. Şimdi şarjımız doldu, aldık. Hangi karakter o? Jacky abi çok sıkıntı yakında. Şu an şöyle devam edelim. Şöyle Amber'ımız var. Amber'ımız ile devam edelim. Şurada bir duralım. Şu an dört kişi kaldı ve şurada bir Surge var. Surge alabilir miyim abi? Çok kötü geldi. Çok kötü geldi abi. Beklemediğim anda geldi ya. Hem de hiç beklemediğim anda geldi. Ya bu gerçekten çok sıkıntı oldu benim için. Ama dördüncü olduk. Tamam abi. İlk dört içinde girdik ve beş kupamızı aldık. Bu hesabımızı, kupamızı kasıyoruz arkadaşlar. Şöyle görevimiz varmış. Görevde bir mega kutu alabilir miyiz? Yok. elli güç puan alıyormuşuz. Tamam abi.
O zaman bu hesapta da görev yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Nani'mizi bir atalım. Ya da Emz'le atalım abi. Çünkü bu haritada en iyi gidebilecek karakter bence Emz olabilir. Şöyle maçımıza girelim abi. Dur, tek hesaplaşma gidiyorduk. Sonunda çıktık abi. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şöyle maçımıza girelim hemen. Emz ile bakalım neler yapabileceğiz bu haritada. Alan hasarlı olduğu için Emz bayağı iyi. Bu arada bir an Amber'a gittim. O yüzden basılı tuttum, baktım sıkmadım, dediğim bir an ne oluyor? Anladım ki bu karakter Amber değil. Şimdi oraya vurdu abi. Hadi abi biraz savunma yapsak iyi olacak. Abi çok iyi bir savunma yapmamız gerekiyor şu anda. Abi aldım, şuraya vurdum. Abi yanlış vurduk. Tamam abi, güzel bir savunma ile bunu atlattık. Ee, şöyle ne taraf atabiliriz? Şöyle şöyle atamaz mıyız? Abi. Abi be, orada bu aldı sandım bunu da alamamış. Oradan atar sanmıştım. Neyse biz geri doğduk, hiçbir sıkıntı yok. Şöyle biraz menzilimi uzaklaştıralım. Tamam abi, çok iyi çok iyi çok iyi. Bu gol benim abi. Abi atama, yapma ya, yapma. At abi direkt, tamam çok iyi. O bir an atamam sandım, yemin ederim çok korktum. Ama oradan da atamamak her yiğidin yapacağı bir şey değildir. <laughs> Neyse şimdi şöyle devam edelim. Golümüzü de atalım abi. Güzel bir şekilde böyle şekilde de golümüzü attık. Emz bu arada dediğim gibi çok iyi gidiyor. Zafer'de yirmi tane kazandık. Bir otuz tane daha kazansak büyük ihtimalle aynen güç puanı alacağız. Şöyle Spike'ımızla ya da dur Carl'la girelim. Carl da bu haritada iyi gidebilir. Aksesuarları açık ama maalesef ki hiçbir aksesuarı yok bu hesabımızın. Carl'la diye söylüyorum arkadaşlar. Bu arada Carl'da hiçbir aksesuar yok. Yoksa diğer şeylerinde var abi aksesuar. Karakterlerinde şöyle vuralım. Poco aksesuarını bastı. Çok kötü. Abi dur, çok kötü vurduk ama çok iyi bir şekilde golümüzü attık. Rakip biraz noob geldi abi. Bayağı noob geldi. Rakip kolay. Abi Edgar uçtu. Güzel uçtu aslında. Şöyle. Abi şuradan seni alabilirim. Bence abi başka bir cihaz banlıyor abi ya. Şu an sahibi de bir çıkmadı arkadaşlar. Bundan sonra da hemen yok mu gösterelim artık bence. Kanka sahibi de bir çıkmadı arkadaşlar. Habire çıkıyor giriyor çıkıyor giriyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Birazdan Yopmail'e gireceğiz hesabın. Şu an arkadaşlar maçtayım. Hala maçtayım. Aynen. Şu an hala biriz ve yeniden bağlanacak şimdi. Büyük ihtimalle bağlandı. Abi şu an tekrardan geldim ama adam habire bağlanıyor. Kontrolleri de gitti. Yani abi bir şey yapamadı ya. Bir çıkamadı. Şöyle hemen çıkalım da sonra Yopmail'i göstereceğim. Maç bitse artık bizimkiler ya da onlar bir gollerini atsam. Yani attık mı abi çok iyi bir şekilde. İkinci golümüzü attık. Şimdi gelelim hesabımızın Yopmail'ine. Şöyle lobiye döndüğümüze göre artık Yopmail'i arkadaşlar sizlere gösterebilirim. Şu, hemen kulübümüze bir şey yazmış. Tamam abi şuraya gelip hemen Supercell I D girelim ve arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. O hesabımızın Yopmail'i. Şurada sağ aşağı kısmına tekrar baktıktan sonra şimdi göstereceğim. Dynamike'ın aksesuarları full arkadaşlar bu arada. Neyse arkadaşlar şimdi hemen Yopmail'imize geçelim. Supercell I D kısmına geldiğimizde bu hesabımızın Yopmail'e basıyorum ve bastım. Bu hesabımızın Yopmail'i arkadaşlar Sancar. Siz de bu hesaptan girip oyun oynayabilirsiniz. Maçlarınızı yapabilirsiniz. Hani Amber'lı, Spike'lı, Gale'lı, Nani'li, Jin'li efsane bir hesap. Bence on bir bin iki yüz yirmi beş kupaya e, aykırı bir hesap yani bence. Çünkü yirmi yedi karakter bir de var. Buna rağmen bayağı iyi karakterler yani yirmi yedi karakter arasından bayağı iyi böyle üst seviye karakterler var. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoya katılmayı unutmayın. E, yirmi like, yirmi like de dediğim gibi artık kısa kısa videolar olacak. Ve benim bu dolayısıyla da dediğim gibi izlenmem düşecek arkadaşlar. Evet, Sancar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da görüşürüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.